Evet, önce malzemeleri sayarak başlayalım. 240 gram un, 2 çay kaşığı hamur kabartma tozu, 1 çay kaşığı da bikarbonat, 100 gram tereyağı, 100 gram şeker, 100 gram da pekan, ben yani ceviz, fındık ne isterseniz, 2 çay kaşığı tarçın, 3 tane muz, 2 tane yumurta, 125 gramlık yoğurt gerekiyordu. Ben evde olmadığı için Activia kullanacağım. Evet, 5 dakika boyunca bunları böyle kuru bir şekilde kavuracağız. Lezzet vermeleri için. Kavrulurken muzları ezelim. Evet, ilk önce tereyağı ve şekeri karıştırarak başlıyoruz. Ben tereyağını birazcık erittim çünkü buzdolabından yeni çıkmıştı. Tereyağını hafiften önceden dışarı çıkartırsanız eritmenize gerek yok. Şeker. Tarifin orijinalinde kesonet şekeri var ama ben normal düz beyaz şekerle yapacağım. Evet, 2 tane yumurta kıracağız bunun içine. Evet, sonra muzu ekliyorum.
Evet, şimdi de üzerine toz karışımları ekleyeceğim. Un, bikarbonat, hamur kabartma tozu ve tarçın ekliyorum. Bir çay kaşığı tarçın. Yavaşça karıştıracağım. Dediğim gibi benim elimde normal yoğurt olmadığı için ben çilekli aktive ekleyeceğim. Bilmiyorum nasıl olacak gerçekten. <laughs> Kötü olursa söylerim. Siz eğer elinizde varsa bu kadar bir miktarda normal bir yoğurt koyun. Evet, son olarak içine pekanları da koyup fırına vereceğim. Küçük parçalara bölüyorum ve soğuduklarından emin oluyorum. İsterseniz bu aşamada küçük çikolata parçacıkları da ekleyebilirsiniz. Keyfinize göre. Aslında orijinal tarifinde küçük çikolata parçacıkları var ama ben koymak istemedim. Zaten şekerli bir yoğurt kullandığım için çilekli. Normalde üstüne bir adet de muz koyuyorlar süslemek için. Ben elimde yoktu, o yüzden koymadım. Evet. Keki önceden ısıttığımız 180 derecelik bir fırında 40 dakika 45 dakika arası pişireceğiz. Mutlaka kontrol edin çünkü ben farklı bir kek kalıbı kullandım. Dikdörtgen bir kek kalıbında daha uzun sürecektir pişmesi. Bu biraz daha yüksekliği az olduğu için belki daha hızlı pişecektir. Fırına gönderiyoruz.